Güya saklandı şu an benden. <laughs> Şöyle çek. <laughs> Ağacın arkasında saklandın mı lan sen? <laughs> Güya direğin arkasında saklanıyor. Sen kimden saklanıyorsun? He? Babadan mı saklanıyorsun? <laughs> Güya benden saklanıyor direğin arkasında. Tuna neredeymiş? Tuna'yı bulamıyorum. Neredeymiş? Aa, nereye gitmiş Tuna? Aha burada. Ebe, ebe, ebe. Ebe mi yaptın? Şimdi de ben saklanıyorum.